Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde yerel seçimlerde Türkiye'nin birinci partisi olarak çıktık. Ve bu bizim omuzlarımıza büyük bir zaferin yanı sıra büyük de bir sorumluluk yükledi. Yerelde yazacağımız başarı hikayesi bizleri iktidara taşıyacak. Buna çok inanıyoruz. Özellikle Genel Başkanımızın kadın belediye başkanlarına duyduğu güvene layık olmak için, kadınların siyasetteki gücünü daha da pekiştirmek için hep birlikte el ele, yan yana, omuz omuza tüm gücümüzle çalışıyoruz. Ben bu yola adil kent, eşit yurttaşlık diyerek çıkmıştım. Ve bu sözümü tutmak için şu ana kadar verdiğimiz sözlerde hedeflere teker teker ulaşıyoruz. Ekonomiyi yönetemeyenlerin yoksulluğu her geçen gün daha da derinleştirdiği bu dönemde toplumcu belediyecilik hiç olmadığı kadar önemli. Biz bugün burada çocuklarımız ve anneleri için bulunuyoruz. Ailenin bakım yükünü üstlenen kadınların özgürleşmesi, çocukların cumhuriyet değerlerine yakışan, o değerleri içselleştiren eğitim almalarının sağlanması için buradayız. Bu paha biçilmez mutluluğun yanı sıra aynı zamanda geleceğimizin teminatı öğretmenlerimiz için istihdam alanları açtık. Kreşlerimizi ücretsiz yaptık. Hiçbir ücret ödemeden buradan hizmet alıyor öğrenciler. Ve tam gün seçeneğiyle buraya gelen çocuklarımızın öğle yemeğini de biz veriyoruz. Ve inanıyoruz ki bütün çocuklarımız Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin izinde birer meşale olarak aydınlık Türkiye'yi aydınlatacaklar. Tüm zorluklara rağmen biz halkımızla dayanışmak için çalışırken birileri bizi engellemeye çalışıyor. Paramızı kesiyorlar ki kreş yapamayalım. Paramızı kesiyorlar ki emeklilerimizin sosyalleşmesine destek olamayalım. Yine paramızı kesiyorlar ki kadınların özgürlüğüne, çağdaşlığına, gelişmesine öncülük edemeyelim. İktidarlarının son döneminde bize yaptıkları bu siyasi baskılarla aslında halkımızı cezalandırıyorlar. Ama şunu bilsinler ki bu çabalar nafile. Hiçbir baskı, hiçbir silkeleme, hiçbir kısıtlama Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin halka hizmet etmesine engel olamayacak. Her engele, her zorluğa rağmen biz üretmeye ve halkımızla dayanışmaya devam edeceğiz. Ve biliyorum ki Genel Başkanımızın öncülüğünde yerelde nasıl iktidar olduysak ülkede de o iktidar bize çok yakın.
Öncelikle bugün burada yaşadığımız bu gurur için sizlere, başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e, her zaman bir arada uyumla çalıştığımız, bizden hiç desteğini eksik etmeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a, il başkanımıza, il örgütümüze, ilçe örgütümüze, yoldaşım meclis üyelerime, bir gün bile bizi yalnız koymayan muhtarlarımıza, değerli çalışma arkadaşlarıma ve tabii ki her zaman birlikte olduğumuz komşularıma çok çok teşekkür ediyorum. Ve pek çok çocuğun bu kreşte mutlu, sağlıklı, çağdaş bir eğitim almasını ve o şekilde büyümesini temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Belediye Başkanımız Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu, Avukat Sayın Süleyman Okay'a bu kıymetli bağışları ve destekleri için çok teşekkür ederler. Buyursunlar, çiçeğini de hemen iletlerini böylelikle takdim ediyorlar Sayın Mutlu. Çiçeklerini de hemen iletmiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Bugün sabah saatlerinde Kemalpaşa'da Kemalpaşa Belediye Başkanımızın yaptırdığı bir lisenin açılışını gerçekleştirdik beraber. Orada bir eğitim kuruluşunun yakından tanıdığımız, çok sevdiğimiz birisi tarafınca yaptırılmış olmasının büyük mutluluğunu, gururunu yaşadık. Bir başka tesisin önündeyiz. Birazdan onun açılışını gerçekleştireceğiz. Burası çocuklarını buraya gönderen aileler için biliyoruz ki çok değerli, yeri doldurulamayan bir tesis olacak. Çünkü şu anda hizmet vermeye devam eden tüm diğer kreş gibi çocuk eğitim alanlarında, oyun evlerinde insanlarımızın ne kadar önemli bir ihtiyaç içerisinde olduğunu bizzat yaşayarak görüyoruz, gördük. Ben biraz önce Nilüfer Başkanım'dan buranın ücretsiz hizmet vereceğini duyduğum zaman gerçekten çok mutlu oldum. Aslında tüm eğitim hayatında tüm çocuklarımızın eşit bir şekilde adalet içerisinde tamamen ücretsiz eğitim alması bizim hedefimiz, hayalimiz. O nedenle anaokullarımızda, kreşlerimizde, hizmet verdiğimiz tüm tesislerde mümkün olan en uygun, en düşük rakamlarla hizmet veriyoruz. Kısa bir süre önce biz de halihazırda hizmet vermekte olan 18 Büyükşehir Anaokulu'nda ücretlerimizi %50 düşürmüştük. Yani zamlar, enflasyon olurken biz %50 indirim yapmıştık. Ve bu yılda en az 20 tane yeni kreşi açmayı hedefledik. Bunlarla ilgili planlamalarımızı yaptık ve çalışıyoruz. Bu güzel tesisin açılışına katkıda bulunan herkese de yürekten teşekkür ederek Nilüfer Başkanımızı da yürekten kutlayarak hayırlı olsun diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Şimdi burada Türkiye'nin, İzmir'in en bilinen metropollerinden birinde, Konak'ta Belediye Başkanımız Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun hem bir kadın belediye başkanı olarak hem sosyal demokrat belediye başkanlığı anlayışına sahip birisi olarak hepimizin çok önem verdiği hizmetlerden bir tanesi olan bir çocuk bakım evinin, bir kreşin açılışındayız. Malum geçtiğimiz aylarda bu çok yapılan bir tartışmaydı. Aklı fikri gençlerimizi tarikatlara, cemaatlere yönlendirmek olan Milli Eğitim Bakanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu kreşlerin, çocuk bakım evlerinin mevzuata uygun olmadığını, kendileri tarafından işletilmesi, açılması gerektiğini söyleyip bir yazı yollayarak bunların kapatılmasını isteyen bir adım atmaya kalktılar. Bu adımın karşısına adeta Türkiye dikeldi. Çocukların anneleri dikeldi, büyük anneleri, dedeleri dikeldi. Çünkü kreş demek öyle herhangi bir hizmet demek değil. Kreş birincisi yoksul çocukları, hele hele böyle tamamen ücretsiz olan ve tamamen ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarının eğitimine ayrılmış bir kreş demek. O çocukların sosyalleşmesini, iyi eğitim almasını, okul öncesi eğitime iyi hazırlanmasını sağlarken bir yandan iyi beslenmesini, belki evde erişemediği proteine, süte, iyi beslenmeye burada kavuşmasını sağlıyor. Diğer yandan çocuk burada olunca anne istihdamda olabiliyor, çalışabiliyor. Bugünkü şartlarda sefalet ücreti verilen asgari ücretlilere bir maaş elbette yetmiyor. Belki ikinci bir maaşla birisi kirayı ödese anca öbürüyle evi geçindirmeye katkı sağlıyor. Sosyal hayatın içine girebiliyor. Hayattan tecrit edilmemiş oluyor. Çalışma hayatının içine girebiliyor. Bu açıdan bugün burada yapılan kreş son derece önemli. Tabii bu kreşin binasının İnönü ailesinin de Sayın Gülsün Bilgehan'ın da çok değer verdiği bir ismin konutunun bağışlanması çok kıymetli. Başkaca bağışçılar var burada, biraz önce plaketlerini aldılar. Ben partimiz adına kendilerine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. 9 kadın aday gösterip 8'ini seçen, gösterdiğimiz yerde 8'ini seçen İzmir'e, 14 genç aday gösterip 13'ünü seçen İzmir'e çok şey borçluyuz. Elbette İzmir'e geçen seçimde şunu söylemiştim. İzmir'in sesini duyuyorum. İzmir'in talebini duyuyorum. İzmir'deki büyük değişim talebini duyuyorum demiştim. Kadınların, gençlerin tecrübeyle birlikte onlara şans verilmesini, bu kente hizmet etmeleri gerektiğini hep savunmuştuk ve öyle bir noktaya geldik ki Cumhuriyet tarihinde sadece 6 kadın belediye başkanı olan tüm partilerden İzmir'de bir dönemde 8 kadın belediye başkanını birden seçtirdik. Buradan bu güzel Cumhuriyet kentinden şu müjdeyi vermek isterim ki 30 ilçe belediyesi var İzmir'in. Bir dahaki seçimde 8'le de yetinmeyeceğiz ve eşit temsile doğru kararlı adımlarla kadın belediye başkan sayısını arttırmaya devam edeceğiz. Nilüfer Hanım benim aslında enteresan da hikaye, milletvekili adayıyken tanıştığım birisi. Ferdi Zeyrek'in ofisinde tanıştık. Ferdi Bey'in mimarlıktan okul arkadaşı. Konuşuyoruz Nilüfer Hanım'la. Bana bir milletvekili adayı konuşması yapmıyor. Dedim ki üzülmezseniz, kırılmazsanız size bir şey söyleyeceğim. Sizden dedim milletvekili olmaz. Çünkü aklınız belediyecilikte, siz mimarlığı seviyorsunuz ve sizin profiliniz yerel yönetici profili. Anlattığınız her şey yerel yönetimlere uygun dedim. O gün belki biraz üzüldü. Dedim yardımcı olmak isterim ama bu önerimi ve eleştirimi söyleyeyim. Sonra konak adaylarına bakıyoruz. Bakarken bakarken bir baktım, ben bu resmi tanıyorum dedim. Belediye başkan adayı olmak istiyormuş. Hatta Ferdi'yi aradım. Yanılmıyorum değil mi dedim. Yok başkanım dedi. İlk mülakatı onun aklında yokken ne zamanlar yapmışız. Baktım gerçekten eğitimiyle, mesleki deneyimiyle, meslek odası deneyimiyle, CV'siyle Konak'ta, İzmir'in en önemli metropolünde göreve hazır görüldü. Buraya gelmeden önce de döndüm baktım.
Hazır görmüştük ama gerçekten öyle miymiş diye. 111 mahalleli ilçenin şimdiye kadar 80 mahallesine gitmiş, halkla bir araya gelmiş, sorunları dinlemiş, çözüm önerilerini söylemiş ve bu mahallelerde çalışmaya başlamış. 20 sokağı tamamen asfaltlamış, 3500 metrekare yeni kaldırım yapmış. Hatay pazar yerindeki otopark alanının kapasitesini hem arttırmış hem ücret almayı bırakmış, ücretsiz hale getirmiş. E-imar, bunu anlatıyordu hep bana. E-imar uygulaması önemli ne demek? E-imar uygulamasına yaşama geçirmiş. Konağın temizlik filosuna 5 yeni çöp kamyonu belediye kaynaklarında satın alarak 380 tane yeni çöp konteyneri almış. Hayvan Sağlığı Merkezi'nde 5000 can dostumuzu tedavi etmiş, 180'ini sahiplendirmiş, hiçbirinin kılına zarar gelmemesini sağlamış. Seçim öncesi sözü verilen psikososyal destek merkezi ve istihdam ofislerinin açılışını yapmış. Ekonomik menüleriyle emeklileri mutlu eden Mutluluk Kahvesi'nin 3 şubesini açmış, yakında da 5 olacakmış. 23 Nisan'da koltuğuna oturan Mert, belediye başkanı olsam roman çocuklarına ayrımcılık yaptırmazdım demişti. Mert ve arkadaşları belediyenin desteğiyle bir filarmoni orkestrasında eğitim alıyorlarmış. Nilüfer Hanım alkışı hak etmiş arkadaşlar. Bugün Ayla Ökmen Mutlu Çocuklar Oyun Evini açacağız. Ayla Hanım'a Allah gani gani rahmet eylesin. Kendisi yıllar önce hayatını kaybetti ama aile İnönü ailesinin dostu, Gülsüm Bilgehan'ın dostu, Ayla Hanım'ın adı bu ücretsiz çocuklar için oyun evinde yaşayacak, yaşatmaya devam edecek. Yarın haberlere konu olacak. Anneler, babalar, çocuğum Ayla Ökmen'e gidiyor, orada eğitim alıyor diyecekler. Bu da kıymetli ailesine yetecek. Önce madem Nilüfer Başkan'ın ilçesindeyiz, önce geldi o kırmızı kartı şuna yapsın. Bir gecede tek başına Hizbullah'a verdiği söz için İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan AK Parti'ye bir kırmızı kart burada. Benimki de cepteymiş. Emekliye ve emekçiye sefalet maaşı veren AK Parti'ye kırmızı kart burada.
Çiftçiyi ve esnafı perişan eden AK Parti'ye kırmızı kart burada. Türkiye'de gençleri canından bezdiren her dört gençten üçünü yurt dışına gideceğiz diye valizleri kafasında toplatan AK Parti'ye kırmızı kart burada. Tayyip Bey, altın hesabını da, simit hesabını da, dana kıymayı da Türkiye'ye ezberleteceğim. Bu meydanları sana dar edeceğim. Seni göndereceğiz, halkın iktidarını kuracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Genel Başkanımıza bu coşku da İzmir'imize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Bu güzel kış gününü, bu tatlı İzmir gününü bizlerle birlikte onurlandırdığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz efendim. Umutla kalın, çağdaşlıkla, aydınlıkla kalın, sağlıcakla kalın efendim.
Çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Biz zaten paylaşacağız sizlerle. Çekiyoruz efendim.
Alperen müsaade et, biz de çekelim abi.
Tamamdır.
Siz de ritim mi yapıyorsunuz? 3 yaş değil mi? 3 yaş. Kaç? 4. 4 mü 3 mü yaşta? 5. Hiç 3'ü kabul eden olmuyor. 3 yaşta. Sen? 6. Sen yakında okula gideceksin.
Eğitim konuşmuştuk. Bir de merak ettiğimiz sorular vardı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Nasıl yaptınız bunları bu kadar güzel?
Öğretmenim ne yaptı?
Bu ne çiçeği böyle?
Lavanta.
Lavanta çiçeği. Gerçekten çok güzel olmuş. Oh, elinize sağlık. Bakın hepsini birleştirince nasıl oldu lavanta?
Bir buket çiçek oldu.
Bir buket lavanta. Boyama mı yapıyoruz?
Evet, boyama yapıyorlar.
Bu deniz kızı mı?
Bir de bağışçılarımızın da bir isteği var. Hani işe girmek isteyen annelere öncelik verelim diyorlar.
Tabii, tabii.
Hani aynı anda istihdamı da yaratalım. Çünkü çocukları buraya biz aldığımızda anne rahatlıyor.
Tabii, tabii. Çok teşekkür ediyorum çocuklar. Bunu götürüyorum ben bunu. Götürebilir miyim? Bu benim için değil mi bunlar?
Evet.
Hadi hoşça kalın.
Yukarıda da bir şey Hoşçakalın. Kulüp hareket alanımız var.